Mensupları, kıymetli arkadaşlar, 3600 ek gösterge konusunda 6. dönem toplu sözleşmede Çalışma Bakanlığı ile beraber Memur Sen olarak aldığımız karar gereği bugün ilk toplantımızı gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Toplu sözleşmedeki kararımız 3600 ek gösterge ve ek göstergelerin çalışılması şeklindeydi. Dolayısıyla belli meslek grupları üzerinden değil, kamunun tamamını ilgilendiren boyutuyla ek göstergeyi ele alabilir miyiz konusunda bir temel yaklaşımımız vardı ve bunu toplu sözleşme kararına yansıtmıştık. O yüzden o tarihten bu tarihe çeşitli vesilelerle bu toplantıyı yapmak konusunda bir araya gelişimiz oldu. Ama ilk toplantıyı bugün gerçekleştirdik. Bu toplantıda prensip tartışmaları, rakamlar boyutuyla personel sayıları gibi teknik kısımlara odaklandık. O yüzden bir sonraki toplantımızı da 16 Mart'ta yine aynı saatte 10.30'da yapmak üzere uzlaşarak, anlaşarak toplantıyı tamamlamış olduk. 3600 ek gösterge konusunda kamu görevlilerinin beklentilerini karşılamak, adaletli, hakkaniyetli bir ek gösterge sistematiği tesis etmek, temin etmek konusunda masanın sosyal tarafı, yetkili konfederasyonu Memur Sen olarak üzerimize düşen sorumluluğu yerine getireceğiz ve bu konuda 16 Mart'a kadar da mutfak çalışmamızı yine konfederasyon bünyesinde devam ettireceğiz. Ben bu vesileyle tekrar tekrar teşekkür ediyorum ve herkese saygılar sunuyorum.